Sokak canlılarını beslemek için kuru kedi maması bıraktık. Kediler sanki ikiz gibi çok benziyorlar birbirlerine. İsminin açıklanmasını istemeyen bir hayırseverin göndermiş olduğu kuru kedi mamasından verdik yemeleri için. Kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Çok tatlılar. Çok da sevimli. Bazen çekinebiliyorlar yanımızda yerken. Biz gittikten sonra yiyorlar. Bazen yanımızda hemen yemeye başlıyorlar. Biz gidelim, diğeri de yiyeceğini yesin. Bekletmeyelim fazla. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepsinden.